Dereotlu poğaça çok severim ve bizim buradaki pastanede biraz da havuç rendesi koyuyorlar. Aşırı güzel oluyor. Şimdi onun tarifini vereceğim. Poğaça hamuru için gerekli malzemeler: yumurta, toz şeker, tuz, margarin ya da erimiş tereyağı da olur, un, yoğurt, kabartma tozu. Yarım su bardağı ya da daha az bir miktar sıvı yağ da koyabilirsiniz. Yumurtanın bir tanesinin tamamı e, hamurun içine katılacak ama bir tanesini sadece beyazını koyun, sarısını üste sürmek için ayırın. Hamurun püf noktası çok doygun olmaması, biraz cıvık olursa daha güzel ve yumuşak olur. Hamuru çok yoğurmamak da püf noktalarından bir tanesi. Hamur hazır olunca e, havucu rendeledim ve dereotunu da ekledim tabii. Ben böyle minik poğaçalar elde etmek istedim ve bu şekilde küçük porsiyonlar halinde yuvarlayıp yumurtasını sürüp fırına verdim. iki yüz derecede yirmi beş dakika yeterli olur. Denerseniz afiyet olsun.